Evet. Bir vikendi yapalım üçüncü şahısla. İyi gelen var. Yani U M P'yi bırakalım. Ben bu dik Aa, dikeyim var zaten. Bir yıl alacağım da. Bir yıl kesin oynayacağım. Bir yıl şart. Bize kask lazım. Kafaya tek yemeyelim yedi altmış ikiden. Yazık olur. Drop nerede? Ciddi misin sen? Araba mı çağırmış bu lan? Araba çağırmış doğru ya. Lan alan dışı çağırdı. İlk defa yedim. İlk defa bu şeyi yedim ben. İlk oluyor abi. Neyse her şeyin bir ilki varmış. Bomba yok. Öl, yok ölmüyor. Öl artık öl. Öl yalvarırım öl. Lütfen öl. Ana.
Ana ölmüyor. Bu başlığı da mı öl şey e, ne yapmıştım onu? Ha, ölür müsün artık rica etsem. Bunu da mı öyle yapayım? Neyse zırhlıyı alayım bari. O kadar çağırmış. Lan ölmüyor çocuk. O U M P ile kime sıkıyordu? Ne yapıyordu? Botumsu bir oyuncu. Oğlum birinci silah adam S K S kullanıyor. İkimiz de aşırı kolsuzuz. Ben kasmaktan oynayamıyorum ama. yirmi altı F P S şu an. Solumda var. Kanka sen alana gelmeyecek misin? Az önce çatıdaki çocuğu son anda gördüm. Sonra spreyi kaçırdım. Vuramadım bir türlü. S L R'la da çok acele sıktım. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel. U M P'linin sesi sağdan geliyordu. U M P'li öldü mü? Öldürdü mü U M P'liyi o çocuk? Her neyse. Bu ne yaptı?
Ay havada vurdum. Pencereden atlayan adamı havada vurdum. Ne güzel. Ama ölmedi. O yüzden hoş. Oğlum S L R kullanıyordu demin. Ha bunlar farklı. Vektörü var ama yakından. Donmasına rağmen ip gibi sprey attım. Çocukta yedi altmış iki var mıdır? Var var. Patlayacak lan. Oo, vektörü patlatacak lan. Hayır, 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 hayır. Hiç gerek yok. Kanka sen de gel. Uç var mıdır bu çocukta ya? Ya da hiç. Ee, benim o loot'u bulmam lazım. Bir iner misin kardeşim? Radara yakalandım. Oğlum bu çocuğun loot'u yok. Oğlum nerede vurdum ben onu? Neyse şuna bakayım. Şu radara yakalanan. Yazık. Buraya bakmazsa alırım.
Gördü beni, helal olsun. Oy, çok güzel. Allah belanı versin. Fena body shot attı. A V M'yi alayım şöyle. O A V M'li nasıl aşağıdan çıktı onu da anlamadım. Ee, hadi bir third person vikendi de yapalım da F P P'ye geri dönelim. Third person Erangel yapmadım galiba. Yaptım mı? Lan ben ne yapmıştım? Sanhok yaptım. Oğlum neredesiniz? Ne kadar sağlam pusuyorsunuz lan. Adam yani duvarla birleşmiş. Ama yine de gördüm. Bu çocuk iki A V M mermisi almış bu arada. Yani yanlış anlamadıysam. Bu kayayı alırsam win. Aha bir ve bir. Tam burada değil. Evde. Bunda olma ihtimali. O U M P'le indirdim onu. Ben bakmadım ya. Ah be, şimdi canlı yayın yapıyor olsaydım bana söylerlerdi bari. İzleyicilerin yararı. Çocuk kayadaysa falan keyfi şey atacağım. Molotof falan atacağım. Hadi gidelim. Ne? Nerede bu Mad Max?
Gördüm. Kanka oraya gelerek hiç iyi yapmadın. Çok iyi gitti la bomba. O çocuğun o bombayı garanti yemesi lazım. Orası alanda mı? Uğraştırır ya, yapma. Kanka göster. Göstermeyecek. Yine şarjdan atıyor. Evet. Düzenli. Son adam ya. Şarjdan atar. Oğlum ayıp ya. Çık işte. S K S'en var hadi. Bak. Kasmasa headshot. Kasmasa headshot yani. Boşuna uğraştım. Cici. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.